Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle minik minik cheesecake'ler yapacağız. Böyle minik kalıplarda. Hepsinin sosu farklı olacak. Çok lezzetli ve çok tatlı cheesecake'lerimiz olacak. Ee, öncelikle tabanını hazırlamakla başlıyoruz. iki paket burçak bisküvimiz var. bir bardak e, fındığımız var ve yüz yirmi beş gram tereyağımız var. Tereyağını eriteceğiz. Burçak bisküvi ve fındığı da rondodan geçireceğiz. Bisküvi ve fındığı rondodan geçirdim. Ee, üzerine yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağını güzelce döküyorum. Ve karıştırıyorum. Birbirlerine iyice karışana kadar böyle. Kalıpların etrafını folyo ile güzelce kapladım. Etrafının yanmaması için böyle yapmak gerekiyor. Şimdi bisküvili harcı kalıplara güzelce paylaştıracağım. Ve biraz da küçük muffin kalıplarında da yapacağız. Şöyle hepsine birer kaşık yine bisküvili harçtan koyuyorum. Herhangi bir bardakla evinizde ne varsa böyle bastırarak güzelce yayıyoruz. Bu şekilde. Ve mesela, e, bu küçük muffin kalıpları içinde bir sarımsak döveceğini kullanabilirsiniz. Ben bunu hiç sarımsak dövmüyorum. Sadece bu işler için kullanıyorum. Minik tartoletler de yapıyorum bu sarımsak dövücüyle. Şimdi cheesecake'in peynirli harcını hazırlıyoruz. Burada üç paket labnemiz var. E, üç yüzer gramdan toplam dokuz yüz gram olacak. Ben genelde Bim'den alıyorum, e, veya farklı markalarda kullanabilirsiniz. Bir su bardağı, e, toz şekerimiz var. E, üç yumurtamız var. Far-, ayrı ayrı ekleneceği için ayrı kaplara koydum. E, bir paket kremamız var. Bir su bardağına tekabül ediyor. Bir tane vanilinimiz var ve dört yemek kaşığı dolu dolu mısır nişastamız var. Şimdi bunları karıştıracağız birbirine. Labne paketinin içerisinde biriken suyu mutlaka süzerek kullanın. Çünkü, e, bu su cheesecake'in çatlamasına sebep olabilir. E, şimdi bunların hepsini teker teker süzüp karıştırma kabına alıyorum. Peynirleri karıştırma kabına aldım ama eğer vaktiniz varsa şöyle, e, altına bir destek koyarak suyun iyice süzülmesini sağlayabilirsiniz. E, daha iyi olacaktır ama benim şu an çok vaktim olmadığı için direkt üzerine şekerini ekliyorum. Şekeriyle beraber karıştıracağım. Şekeri içinde eriyene kadar bir süre karıştırmam lazım ama ben, e, mikser hiçbir zaman kullanmam. Genelde böyle elimde karıştırıyorum. Krem kıvamı alana kadar yaklaşık iki üç dakika kadar bunu elimde güzelce böyle karıştırdım. Ee, içindeki şekerin eridiğini şöyle anlayabiliriz. Şöyle yapınca elimize şeker taneleri gelmiyorsa bu artık olmuş demektir. Şimdi bunun içerisine nişastasını ekleyebiliriz. dört yemek kaşığı dolu dolu nişasta var burada. Mısır nişastası buğdayla da yapabilirsiniz isterseniz. Ama mısırla daha beyaz olur. Daha güzel olur. Ben genelde mısır kullanıyorum. Hatta bu tarifim benim, e, daha önce sipariş aldığım tarifim. Bu tarif garanti tutan bir tariftir ve çok lezzetli olur. Herkesin çok sevdiği bir tarifti. E, ben bununla uzun dönem, hatta senelerce belki, e, sipariş cheesecake'ler yapmıştım. Daha sonra çocuktan sonra bırakmak zorunda kalmıştım.
Nişasta çabuk eriyebilen bir şey olduğu için çok fazla karıştırmaya gerek yok. Bu bir dakikalık bir işlem. Daha sonra içerisine kremasını ekliyorum. Bir paket krema var burada. Kremayla da şöyle bir karıştırıyorum. Çok karıştırma işlemi yok gördüğünüz gibi. O yüzden mikser açmanıza gerek bile yok elinizde. Hemen beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir harç bu. Kremayla da karıştırdıktan sonra yumurtaları sırasıyla eklememiz gerekiyor. Hepsini bir anda eklemiyoruz yumurtaların. Önce biraz karıştırıyoruz. Bu bir taneyi yediriyoruz harca. Şöyle güzelce. Daha sonra devamını ekleyeceğiz. Hepsi bir anda eklenmeyecek. Bu şekilde karıştırıyoruz. Yumurtanın rengi artık içerisinde beyazladığı zaman karışmış demektir. Şimdi diğer yumurtayı ekleyebiliriz. Tekrar aynı şekilde karıştırıyoruz. Son kalan yumurtasını da ekleyip tekrar hafifçe karıştırıyoruz. Burada e, yumurtayla çok karıştırmamak önemli. Çünkü e, çok fazla karıştırırsak içine hava kabarcıkları gelir. Bu yüzden mikser kullanmıyorum aslında. Ve e, cheesecake'in fırında kabarmasına sebep olur ve kabarmasını istemiyoruz. Düz olması gerekiyor. O yüzden e, çok fazla karıştırmayacağız. Ve son olarak vanilini de ekledikten sonra tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Bakın pürüzsüz bir e, harcımız oldu. Çok kolay bir tarif bu. Harcı hazırlamak özellikle yaklaşık bir on on beş dakikanızı falan alacak. Ve bu bu şekilde hazır. Şimdi artık e, bisküvilerimizin üzerine bu harcımızı pay edebiliriz. Göz kararı hepsini dolduracağım güzelce. Bayağı bol miktarda cheesecake'imiz olacak. Bu buna yeterli şu an. Sanki azıcık daha üzerlerine ekleme ihtiyacı hissettim. Bütün detayları veriyorum ki siz de e, aynı şekilde yapın. Farklı bir şey olmasın. Gayet güzel oldu. Şu an eşit oldular. E, şimdi bunları dolduracağım. Muffin kalıplarında olanlar için de harcı böyle bir kaba aldım. Daha kolay dökülebilmesi için. Şimdi güzelce hepsine paylaştırıyorum. Verdiğim ölçülerden tam dört tane mini cheesecake ve on iki tane muffin kalıbında cheesecake çıkıyor. Şimdi bunları e, pişireceğim ama pişirmekle alakalı birkaç detay vereceğim. Püf noktası vereceğim size. Cheesecake hazırlarken en önemli püf noktası e, bir kabın içerisinde su alıp daha sonra bu kabı fırının en alt rafına bu şekilde koymak. E, bu su içeride buhar yapacak ve cheesecake'in çatlamamasını sağlayacak. Daha sonra kapağını kapatıyoruz. Fırını biraz ısınmaya bırakıyoruz ve cheesecake'leri ekleyeceğiz.
Fırın biraz ısındıktan sonra cheesecake'leri ekliyorum. İkisini ayrı ayrı pişireceğim. Aynı fırında pişirmek istemiyorum. yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri hafif kızarana kadar ki onu da göstereceğim şimdi. Biraz pişirmeye alıyoruz bunları. Cheesecake'ler piştiler. Tam otuz beş dakikada bu görüntüyü alıyorlar. Kenarları hafif pembeleşti. Ortası beyaz bir şekilde. Şimdi fırını kapatacağım ama fırını kapatmanın da bir püf noktası var. Onu da size vereceğim. Fırını şimdi kapatıyorum ve kapağına bir tahta kaşık koyuyorum. Böyle hafif aralık kalmasını sağlıyorum fırın kapağının. Bu şekilde cheesecake'ler fırının içinde soğuması lazım. Direkt soğuğa alırsak cheesecake'ler çatlama yapabilir. Bu şekilde daha garanti bir sonuç elde edersiniz. Cheesecake'lerin soslarını nasıl yaptığımı şimdi size teker teker göstereceğim. Burada yüz gram e, sütlü çikolata ve yüz gram beyaz çikolata var. Ve bir paket kremamız var. Öncelikle çikolatalı harcı yapacağız. Ben şimdi bu kremayı e, ocakta kaynama noktasına getirene kadar ısıtacağım. Daha sonra bunların üzerine dökeceğim. Kremayı güzelce ısıttım. Bakın böyle hafif kaynamaya başladıktan sonra çikolataların üzerine göz kararı yarısını ve tekrar diğer yarısını koyuyorum. Şimdi bunları karıştırıp sos elde edeceğiz. Biri beyaz çikolatalı, biri de e, sütlü çikolatalı soslarımız olacak. Kremanın sıcaklığıyla çikolatalar içinde rahatlıkla eriyorlar. Evet, çikolatalı sosumuz hazır. Ve şurada beyaz çikolatalıyı da yapalım. Aynı şekilde bu da krema ile birlikte eriyor ve iki cheesecake'imiz için sosumuz hazır oluyor. Ben çikolatanın içerisine biraz fındık eklemek istiyorum. Pirinç fındık. Kendiniz evde fındığı döverek hazırlayabilirsiniz. Bunu rondodan geçirerek daha lezzetli oluyor ve görüntüsü daha güzel oluyor. Şöyle karıştırıyorum. Çikolatalı ve beyaz çikolatalı soslarımız hazır. Şimdi sıra limonlu ve frambuazlı olanlarda. Limon sosu için tencereye bir limonun suyunu sıktım. Burada tam bir limon var. Şimdi içerisine yarım su bardağı şeker ekliyorum. Bir su bardağı su ekliyorum ve limona, limon sosuna renk verebilmesi için tat, e, çay kaşığının ucuyla zerdeçal ekliyorum. Çok az. Bu ona çok güzel bir renk verecek. Bir yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Şimdi bunları karıştırıp e, pişireceğim. Limon sosumuz pişti. Bunun sıvı durduğuna bakmayın. E, içindeki nişasta sayesinde birazdan koyulaşmaya başlayacak. Şimdi sıra frambuaz sosumuzda. Frambuaz sos için de dondurulmuş frambuaz kullanıyorum. Bir su bardağı frambuaz var burada. Ee, üzerine yarım su bardağı şeker ekliyorum. Ve yine bir yemek kaşığı mısır nişastası. Şimdi bunu e, ocakta pişireceğim. İçindeki tanelerini ben çatalla ezerek yapıyorum veya blenderdan geçirebilirsiniz. Frambuaz sosumuz da güzelce pişti. Bakın kıvamını göstereyim size. E, hafif koyu olursa biraz su ekleyebilirsiniz. Ben e, yarım su bardağı kadar da su ekledim pişirirken ve blenderdan geçirdim.
Şimdi bunları cheesecake'lerin üzerine dökme zamanı. Şu an soslarımız ve cheesecake'lerimiz hazır. Şimdi cheesecake'i kalıbından nasıl çıkardığımı da göstereceğim size. Böyle kenarlarını bir bıçak yardımıyla kolaylıyorum. Ve şöyle şu şekilde açıyorum. Bakın kenarları bembeyaz, tam istediğim gibi oldu. Çok güzel oldular. Tabağa nasıl aldığımı da göstereyim. Şöyle bir bıçak yardımıyla şöyle kolaylıkla tabağa alabiliyorum cheesecake'leri. İlk olarak beyaz çikolatalı yapmak istiyorum. Dolapta biraz dondurdum ki yayılmasın çok fazla diye ama kenarlardan akması da problem değil. Yine de dondurmak iyi oluyor. İyice su gibi akıyor çünkü diğer türlü. Şöyle üzerine yayıyorum. Biraz da küçük cheesecake'ler için de ayıracağım sostan. Bu bunun için yeterli. Şimdi çikolatalıyı yapıyorum. Benim en sevdiğim, favorim olan çikolatalı ve limonlu oluyor her zaman. E, ikisini de çok seviyorum. Ve o yüzden bol çikolatalı yapıyorum bunları özellikle. <laughs> Çok büyük bir çikolata katmanı oldu üzerinde. Bu da tamam. Frambuazlıya gelelim. Frambuazlıyı dolaba koymaya hiç gerek yok. Kendi kendine kıvam alıyor çünkü. Şöyle. Yine bol frambuazlı. Harika bir cheesecake oldu bu da. Ve limonlu olanı döküyorum. Bu limonlu da aynı şekilde biraz donduktan sonra kıvam alacak, pelte haline gelecek. Çok keskin bir aroması var. İçerisine koyduğumuz baharattan dolayı, zerdeçaldan dolayı. Bunlar bu şekilde hazır. Şimdi küçüklere geçelim bakalım. Limonluyla devam ediyoruz. Küçük cheesecake'lerimizin üzerine de limonludan şimdi yayalım. Bunları dolapta dondurduktan sonra kenarlarını açarsak çok daha iyi olur. Şu an çünkü sıcakken kenarlarını açınca yarısı kağıtta kalıyor neredeyse cheesecake hamurunun. O yüzden biraz dolapta donmaları lazım. Sıra frambuazlıda. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Merak ediyorum kimler en çok neyli seviyor. Ve merak ettiğiniz sos tarifleri varsa yorumlara yazarsanız onlardan da zamanla yapmaya çalışırım sizin için. E, mesela farklı karamel e, soslu cheesecake de çok lezzetli oluyor. E, bitter çikolatalı da yapabiliriz. Nasıl istiyorsanız, aklınızda fikirler varsa yazarsanız çok sevinirim. Çikolatayı bol bol koyacağım yine. Daha sonra yayacağım. Önce çikolatalarını paylaştırıyorum.
Misafirlerimin her istediği cheesecake var burada. Nasıl istiyorlarsa <laughs> hepsi var. Hangisini istiyorlarsa onlardan ikram edeceğim. Böyle seçenekli olması da, e, çok güzel oluyor. Ben böyle farklı farklı yapmayı çok seviyorum. Biraz zahmetli gibi görünebilir. İsterseniz, e, tek sosla da yapabilirsiniz. Mesela sadece frambuazlı yapabilirsiniz. Onda, e, sosu biraz daha fazla yaparsınız. Hepsine paylaştırırsınız. Gayet güzel, yeterli olacaktır. Son olarak beyaz çikolatalıdan da koyuyorum. Bunların bir de süslenmeleri var şimdi. Süslenmeden de yenmez tabii ki. E, narlarla, meyvelerle süslemeyi düşünüyorum. Bakalım neler yapacağım. Doğaçlama. Elimdeki malzemelere göre ne varsa yapacağım. Siz de aynı şekilde elinizdeki malzemelere göre isterseniz bal kabaklı cheesecake de yapabilirsiniz. Hatta bir gün onu da yapalım sizinle. Bal kabak sosuyla cheesecake çok lezzetli oluyor. Püre hazırlıyorsunuz bal kabağından. Ee, bir gün onu da yaparız inşallah. Elinizdeki malzemelere göre yapıyoruz. Süslemeye geldi sıra. En eğlenceli kısmı, e, malzemelere göre, kafama göre, e, süslemelerini yapacağım şimdi. İlk frambuazlıyla başlıyorum. Fındık serpiyorum etrafına. Bakalım ortaya neler çıkacak. Sonra bir sıra daha böyle, e, fıstık yapayım dedim. Tekrar fındık yapayım. Yine etrafını döndüreyim. Ortasına fıstıkla bunu bitirelim. Çikolatalı için de böyle drajeler kullanmak istiyorum. Fındıklı. Şöyle etrafında döndüreyim bunları. Biraz da file badem serpeceğim. Şöyle. Böyle, e, Raffaello toplar kullanacağım. Bunlar hazır satılıyor. Şöyle birkaç tane ve nane yaprağı ekliyorum. Bu da tamam. Şimdi sıra, e, limonlu olana geldi. Limonlu için de böyle narları döküyorum üzerine. Fıstık serpiştireceğim. Mükemmel oldu. Hepsi birbirinden güzel oldu. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Şimdi diğer, e, muffinleri süslemekte sıra. Süslemelerimiz bitti. Cheesecake'lerimiz hazır. Harika oldular. Aynı aşure süsler gibi hepsini teker teker süsledim. E, şimdi tatlarına bakacağım, dilimleyeceğim ve sizin için, e, tatlarının nasıl olduğunu söyleyeceğim. Ve, e, dilimledikten sonraki görüntülerini de sizin için çekeceğim. Şimdi artık cheesecake'in tadına bakma zamanı. Beyaz çikolatalı olanı denemek istiyorum sizin için. E, kıvamı, dokusu, her şeyi harika oldu. Tam istediğim gibi kıvamı harika, tadı harika. Frambuazlı olan yumuşacık harika bir dokusu var.
İnanılmaz lezzetli oldular. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çikolatalıyı da şöyle yakından göstereyim. Şimdi limonluya geçelim. Limonlu da harika oldu. Narıyla beraber, limon sosuyla beraber zaten cheesecake de favorim limonlu ve çikolatalıdır. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, iyi günler diliyorum.